Merhaba arkadaşlar, Asistan Dedektör'den ben Ogün Pamir Yakıcı. DeepHunter cihazımızla alakalı bir bölüm çekmiştik ve şimdi ikinci bölümü çekeceğiz. Böyle Deep Hunter'la alakalı kullanıcılara daha iyi kullanabilmesi açısından küçük küçük böyle kullanıcı hatalarından kaynaklı konuları sizlere aktararaktan bilgi tazeleyip bu hataları yapmamanız için size örnekleme, yani hatanın nasıl olabileceğiyle alakalı sizlere göstermeye ve eğitim vermeye çalışıyoruz. İlk videomuzda neydi? İlk bölümümüzde bildiğiniz üzere cihazı metalin üstündeyken reset çektiğimizde cihazımız hata yapıyordu. Ve bu ilk videomuzdaki birinci bölümdeki kaynaklanan sorundu. Metal üstünde reset çekmiyoruz. Aynı zamanda örnek veriyorum. Yani bunun dip ne? Yani metali algıladığı dip nokta diyerekten söyleyelim. Yani en uç, yani sınır noktada aldı diyelim. Biz bunu burada örnek bakalım şöyle belli belli. Bakın şu an sinyali belli belirsiz alıyor arkadaşlar. Belli belirsiz alırken yine aynı hatayı yaparsanız, yani cihaz metali belli belirsiz alırken çok az dip noktada alırken siz yine aynı hatayı yapar da metalin üstünde reset çekerseniz, çektik. Bakın çektik, bıraktık. Şu an cihaz hata veriyor. Şimdi siz burada bir daha geldiğiniz aynı yere geldiğinizde cihaz bu sefer metali görmeyecek arkadaşlar. Yani aynı dip noktada olduğunuz için çekelim, sinyali alırsınız. Gelelim, sinyali kesersiniz. Çekelim, sinyali alırsınız. Gelelim, sinyali kesersiniz. Bu demek ne oluyor? Yapmış olduğunuz hatada, küçük bir hatada, yani dip nokta, bu anlatmak istediğim dip nokta, örnek veriyorum. Burada cihazımızın bütün hassasiyetleri falan kısık, dükkanda tepkimeler çok yapmasın diyerekten. Dip noktada, yani cihaz metali algılabildiği son noktada, örnek veriyorum. Dip noktadayken sinyal aldınız ama belli belirsiz, az önceki gibi, yani uç noktasından alıyor ve siz orada cihaza reset çektiniz. Yani metalin üstünde reset çektiniz. Cihaz size bu sinyali bir verdi bir bıraktı. Siz bir daha geldiniz, orada sinyali alamazsınız. Ne zaman alırsınız sinyali? Orayı birazcık deşeledikten sonra, yani metraj düştükten sonra. Yukarıyasına çıktığınızda sinyal yok. Bırakın, boşluk var. Koyun, sinyal yok. Bırakın, boşluk var. Reset çekiyoruz.
Geliyoruz, sinyalimiz var. Yani <clears throat> sinyal almadığınız bir alan içerisinde cihazımızda bol bol reset çekeceksiniz arkadaşlar. Ama sinyal almış olduğunuz bir metal, yani herhangi bir sinyal almış olduğunuz hedef noktada eğer ki cihazınıza bir reset çekerseniz cihaz burada size hata verecek arkadaşlar. Hatasını da birinci videomda söylediğim gibi size sesli bir şekilde ben hata yapıyorum demeyecek. Yani konuşamayacak, size sesle alakalı bu takım tepkimeler verecek. Yani örnek verdiğim gibi dip nokta geliyorum. Bakın bir sinyal alıp almama gibisindeyiz. Bakın çok küçük. Yani sinyalin şiddeti var bakın. Ama bakın sinyalin şiddeti var. Çok küçük yaptık. Geldik. Bir sinyal böyle alıp al çektik boşlukta. Geldik. Metal yok. Çektik. Var. Geldik. Metal yok. Sizin aradığınız hedef bu derinlikte dip noktadan alıyorsanız burada reseti çektiniz. Aa bir şey yok dediniz, gittiniz. Halbuki aradığınız hedefi orada bıraktınız, gittiniz. Burada hata yapıyorsunuz. Bunun için bu takım şeylerde metali, yani metalin hedefin olduğu yerde hedefin dışında reset çekiyorsunuz. Sinyal aldığınız yerde kat'i surette reset çekmiyorsunuz. Çekerseniz bu hatayı görürsünüz. Bu hatayı gördüğünüz halde yine aynı yere bakmaya çalışırsanız bu sefer o metali orada göstertemezsiniz. Ne yapmak lazım? Reset çekeceksiniz. Sinyali böyle göreceksiniz arkadaşlar. Burada kullanıcıların eğitim almadan yapmış olduğu, yani kişiler de bilmiyor sonuçta, alıyorlar, bilmeden bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Burada da cihazın kendi kombinesinin içerisinde size vermiş olduğu ekrana yansıyan tepkimelerdeki hataları size cihaz böyle söylüyor. Bu hatalara düşmeyin. Özellikle DeepHunter, yani böyle bir cihaz kullanıyorsanız, eğer böyle bir cihaza sahipseniz reset sistem bir cihazdır. Cihazın resetini genellikle metal sesini, yani hedefinizin dışında, yani şu haldeyken hedef yok. Bu halde reset çekeceksiniz ama bu haldeyken reset çektiniz, cihaz hata. Dip noktada reset çektiniz, geldiniz, cihaz hata. Bir daha geldim, metal yok orada bakın.
Aslında aşağı indirsem metal var. Kendi tepkimesinin noktasına geliyoruz. İlk aldığı noktada metal yok. Ne oldu? Çünkü siz bunun üstünde cihaza reset çekmiş oluyorsunuz. Bu da size hata göstertiyor. İkinci bölümümüzü de tamamladık. Her gün ufak ufak bölüm bölüm yayınlayacağız. Üçüncü bölümde görüşmek dileğiyle. Asistan Dedektör'den ben Ogün Pamir Yakıcı. Kendinize iyi bakın.